Arkadaşlar herkese merhaba. Bu dersimizde sizlere dosyalar ve klasörler için okuma, yazma ve çalıştırma yetkilerinden bahsedeceğim. Bu yetkilerde arkadaşlar kendimize yetki atayabiliyoruz. Onları da göstereceğim sizlere. Hemen shell'imi açıyorum arkadaşlar. Pwd'den yoluma bakıyorum. Ls diyorum arkadaşlar. Bakın burada klasörler ve dosyalarım var. Ben bunu tree komutuyla ağaçlandırıyordum. Bakın burada detaylı bir şekilde görüyorum. Başa geliyorum ben. Şu an bulunduğum klasördeyim. Yani aksan klasöründe. Buradan da arkadaşlar A, B, C, C, D, A, Echo bunlar dosyalar, klasörler. Şunlar mavi olanlar klasörler. Echo klasörün içerisinde yine klasör ve dosyalar var. O zaman ben Echo'ya giriş yapabilirim arkadaşlar. Cd Echo. Şimdi Echo'da ls yapınca, yani listele yapınca arkadaşlar burada bizim dosya ve klasörlerimiz listeleniyor. Ben ls-l yapınca arkadaşlar detaylı bir şekilde listeleme yapıyor. Şurayı biraz büyüteyim arkadaşlar sizin için. Arkadaşlar bakın burada bizim şimdi komutlarımız var. Şu gördüğünüz alanda bunların ne olduğunu anlatacağım sizlere. Ama öncesinde bizim bilmemiz gereken kullanıcı üyeler var arkadaşlar. Bakın bir user vardır arkadaşlar. Bakın user. Bir arkadaşlar grup kullanıcısı vardır. Grup. Bir de arkadaşlar ne vardır? Others vardır. Yani diğerleri. Arkadaşlar user kullanıcılar U ile gösterilir. Grup kullanıcıları G ile gösterilir. Others'lar da O ile temsil edilir arkadaşlar. Bakın grup yani user'lara arkadaşlar. Şimdi şu ilk gördüğünüz harfler arkadaşlar. Şu D directory demek. Şu eksi işareti arkadaşlar. Bunlar da dosyaları temsil ediyor. Bu klasörü temsil ediyor arkadaşlar D. Bakın bu klasörmüş. Neymiş? File. File klasörü directory olarak D ile gösteriliyor. Bu da A var arkadaşlar. A'nın klasörü de nedir? Gösterimi D. Directory. D'den sonra ya da ilk terimden sonraki ilk üçlü user kullanıcıya aittir arkadaşlar. Bakın buralar user'a aittir yetkiler. User'a ait yetkiler. İkinci kullanıcı arkadaşlar, yani ikinci üçlü arkadaşlar şuralar. İkinci üçlü grup kullanıcılar için verilmiş yetkilerdir arkadaşlar. Şuralar. İkinci üçlü grup kullanıcıları. Üçüncü üçlü de arkadaşlar tahmin edersiniz ki diğerleri için verilen, yani user ve kullanıcıların dışındaki grup kullanıcılar dışındaki kullanıcılar, yani others'lara verilen yetkilerdir arkadaşlar. İşte R, W, X. Şimdi bunların ne demek olduğunu anlatacağım sizlere. Arkadaşlar R read'dir arkadaşlar. Read yani okuma yetkisi arkadaşlar. Okuma yetkisi. Bunun kısaltılmış hali R'dir arkadaşlar. Write yazma yetkisi arkadaşlar.
Yazma. Bunun kısaltılmış hali gösterimi W. Execute var arkadaşlar bir de. Execute. Arkadaşlar bu da çalıştırma yetkisi diyoruz biz buna. Çalıştırma. Çalıştırma yetkisi. Bu da X ile gösteriyoruz arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz R read, W write, bu X komutu yok. Yani bunun çalıştırma komutu yok demektir. Burada gördüğünüz read, okuma, yazma, çalıştırma yetkisi var bakın burada. Arkadaşlar bunun ilk üçlüye bakıyorum. Burada ne var? Yazma yetkisi yok, okuma yetkisi de yok ama sadece çalıştırma yetkisi var. Şuraya bakıyorum. Sadece okuma yetkisi var. Bu user'ın. Grup kullanıcılarında sadece okuma yetkisi var ve diğer kullanıcıların da sadece okuma yetkisi var arkadaşlar. Bu şekilde okuyabiliriz bu listeyi. Şimdi arkadaşlar örneklerle pekiştirelim ne demek istediğimizi. Şunu biraz kısaltalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada geliyorum. Bakın burada şimdi ne diyelim? Mesela şuraya arkadaşlar Python. Python içerisinde daha doğrusu şu ls help değil de şu Qheylan'a bir girelim arkadaşlar. İçinde ne yazıyor bakalım. Giriş yapmak için ne yapıyordum? Cat. Qheylan'a girdim arkadaşlar. Bakın ne var içinde? Qheylan selam dünya, merhaba dünya yazısı var. Ben şimdi buradaki yazıyı değiştirebilirim. Nasıl değiştirebilirim arkadaşlar? Echo komutu vardı. Echo tire yazıyordum. Hello yazıyorum arkadaşlar. Tireyi kapatıyorum. Eğer ben tek tırnak yaparsam, tek tırnak diyorum. Tek büyük işareti yani tek ok yaparsam buradakinin hepsini siler, sadece hello yazdırır. Ama ben çift ok yaparsam bunları silmez. Alttaki satıra hello yazdırır. Nereye? Qheylan dosyasına yazdım. Tekrardan girdim Qheylan arkadaşlar. Bakın hello'yu yazdı. Değil mi? Bunu nasıl yaptım? Qheylan nerede? Bakın şurada. Benim yazma yetkim olduğu için bunu okuma yetkim ve yazma yetkim olduğu için bunu yapabiliyorum. Bakın şuna bakalım. Bunun sadece neyi var arkadaşlar? Okuma yetkisi var. Peki buna yazmayı deneyelim arkadaşlar. Ben yine echo diyorum. Hello yazsın. Yine nereye yazsın arkadaşlar? Bakın echo, hello, ls help değil mi? Ls help txt yazsın diyorum ama yazmıyor. Neden? Çünkü izin yok diyor. İzin iptal ediliyor arkadaşlar. Yani benim buraya yazma yetkim yok. Yazdıramıyorum. Sadece okuma yetkim var. Sadece read yapabilirim. Bakın Python'da da ne yazma yetkim var ne okuma yetkim var. Sadece çalıştırma yetkim var arkadaşlar. Okuyamam ben Python'u. İsterseniz bakın. Cat diyorum.
Python diyorum arkadaşlar. Okumuyor. Çünkü okuma yetkim yok. Şimdi arkadaşlar peki o zaman Python'u sileyim ben. Okuma yetkim yoksa. Rm diyorum. Python nedir arkadaşlar? Bir dosyadır. Rm yazabilirim direkt. Klasör olsaydı rmdir diyecektim. Rm neyi sileceğim? Python. Python'u siliyorum. Silmeme de izin vermedi arkadaşlar. Çünkü write yetkim yok. Write yani W, write ya, W yazmayan yerlerde ben silemem. Arkadaşlar ben şu ilk üçlü şeylere göre hareket edebilirim. Yetkilere göre. Çünkü bunlar user. İlk üçü user'dı. İkinci üçü gruptu. Üçüncü üçlü de son üçlü de diğerleriydi arkadaşlar. Ben kullanıcı olduğum için şu an buradaki üçlüye bakıyorum. Yani şu birinciden sonraki üçlü. Bunlar çünkü klasörüm dosyam onu belirtiyordu. Benim write yetkisi olan klasörleri silebilirim. Mesela bakın bunu silebilirim. Çünkü bunda write yetkim var. Şunlar benim bunlara bakmıyorum arkadaşlar. Bunlar benim yetkim değil. Benim yetkim burada. Evet, silelim o zaman text arkadaşlar. Bakın write yetkim olduğu için rm diyorum. Text txt ne yaptım? Bakın sildi. Hemen ls-l yapıyorum. Bakın test.txt gitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben buradaki yetkileri nasıl değiştirebiliyorum? Arkadaşlar change mode komutumuz var arkadaşlar bizim. Change mode komutuyla yetkilerimizi değiştiriyoruz. Bakın hani ben demiştim change mode u diyorum arkadaşlar. Eşittir diyorum. U neydi arkadaşlar? Bakın şu Python'a yetki verelim. Benim U user yani şuradaki üçlü. Arkadaşlar birincisi write yetkisi veriyorum. Yazma yetkisi de veriyorum. Execute yetkisi de veriyorum. Virgül. Arkadaşlar grup yetkisine ne veriyorum? Diyorum ki write yetkisi olmasın. Yazma ve çalıştırma X yetkisi olsun. O zaman W ve X diyorum. Virgül diyorum arkadaşlar. O'ya basıyorum. Çünkü others. Others. Buna da sadece ne yetkisi vereyim arkadaşlar? Buna hiçbir yetki vermeyeyim arkadaşlar. Bu böyle kalsın. Hiçbir yetki vermedim. Hangi dosya için arkadaşlar bu? Python için arkadaşlar. Python yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Şimdi ls-l yaptım. Bakın ne oldu arkadaşlar? Birincisine ne dedim ben? Hepsini ver. RWX bakın user. User kullanıcısı. RWX user verdi. Grup kullanıcı sadece W ve X ver dedi. Bakın read boş. W ve X var. Others'a yani diğerlerinde hiçbir yetki vermedim. Bak diğerlerinde hiçbir yetkim yok. Yetkileri bu şekilde değiştirebiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle yaparsam yetki değişikliğinde change mode diyorum. Change mode arkadaşlar user, bakın user eşittir dersem arkadaşlar şimdi var olan tüm yetkileri sıfırlar. Ya diyelim ben şimdi şuraya sadece write yazdım. Diyelim kime vereceğim? Python'a vereceğim. Ha, ister sadece bunu yazın. Bakın istersen deneyelim. Ne olacak? Python.
Bu sadece user'a W yetkisi ver demektir. Diğerlerini elleme. Yani buraları ellemedim. Sadece user'a W yetkisi veriyorum ama şunları hepsini siliyor. Tekrardan yetki atıyor. W yetkisi atıyor arkadaşlar. Ls-l. Bakalım. Python. Ne yaptı arkadaşlar? Sadece W yetkisi atadı. Ne yaptım burada? User eşittir W dediğim için. Ama ben change mode şöyle yapayım. Change mode bu W değil de arkadaşlar, şöyle yapsaydım. Artı deseydim, eşittir yerine artı diyorum. Buna yetki ver. Yani yetki ekle. Read yetkisini ekledim. User'a read yetkisi. Şimdi W'de ne var? Python'da ne var bakalım. The other'lara bu virgül diyorum. Gruba hiçbir şey verme. Ama other tarafına yetki ver. Yani ekle. Neye ekle? Ona da ne eklensin? W. Artı diyorum. W yani okuma yazma yetkisi eklensin diyorum. Bakın bu artı olduğu zaman var olan yetkilerin yanına ekler. Yani bunu silmez. Silmeden ekleme yapar. Hemen enter diyorum. Yine ls-l yaptım. Bakın ne oldu arkadaşlar? Python'da sadece W vardı. Ama yanına ne ekledi? R ekledi. Şurada bakın. R'yi ekledi. Gruba ben hiçbir şey verme dedim. Others'larda hiçbir şey yoktu. Ama ben dedim ki Others'lara W ekle dedim. Bakın Others'lara W ekledi. Peki ben şimdi şurada ne var arkadaşlar? Bakın sadece bir read, gruplarda bir read, bir de others'larda read var. Ben burada arkadaşlar şöyle yapıyorum. Bu da diğer bir yöntem. Hepsini diyorum all. Yani all anlamı taşıyan A'yı kısaltmışım. Hepsine atıyorum arkadaşlar. Neye atıyorum? Arkadaşlar hepsine neye atıyorum? R, W, X. Hepsine R, W. Yani bu hepsi derken user'a da ver, grup kullanıcısına da ver ve diğerlerine de şunları ata. Arkadaşlar bunları atıyorum. Ne? Yeni ls. Yeni ls.txt atadım. Hemen bakın ls l. Bakın ne oldu? Hepsini atamış oldu. All. Ben bunlardan mesela çalıştırma yetkilerini geri almak istiyorum. Arkadaşlar yine change mode diyorum bakın. Change mode. Şimdi o zaman ben ne yapacağım burada? Eksi diyorum arkadaşlar. Tümünden çıkar x'leri. Çalışma yetkilerini tümünden çıkar diyorum arkadaşlar. Hatta şöyle çıkar. R ile yani okuma ve çalıştırma yetkileri tümünden çıkar anlamı taşıyor bu. Bakın hemen yaptım. Ls-l dedim arkadaşlar. Ne yaptı? Read ve X yetkilerini hepsinden çıkarmış oldu. Yani artı işlemi ve eksi işlemi arkadaşlar yetkilere ekleme ve çıkarma yapıyor.
Burada bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bizim bir de arkadaşlar göstermemiz gereken, şunu ben sayfayı silmeyeyim ya da şuradan yapalım. Şimdi arkadaşlar bizim diğer bir gösterimizde şu read yetkisini arkadaşlar sayı veriyoruz. Read yetkisine 4 rakamı, write yetkisine de 2 rakamını, execute'a da 1 rakamını atama yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi U yetkisine mesela diyelim ne verelim? Herhangi birisine R, W, X'i verdim. Bunu atacağım. Grup yetkisine de ne atacağım ben arkadaşlar? R ve W'nu atacağım. Others'lara da arkadaşlar ne olsun? İşte W ile X'i atacağım arkadaşlar. Bir tane şurada herhangi birisine, şu dosyalardan herhangi birisine bunu atacağım. Arkadaşlar buradaki R'miz neydi bizim? 4. W'miz 2, X'imiz 1. Bunların toplamı ne yapar arkadaşlar? 7 yapar. O zaman buraya 7 diyorum. R, W. R neydi? 4. W neydi? 2. Bunun toplamı arkadaşlar? 6. Buna 6 diyorum. W 2, X 1. Bunun toplamı da 3 oluyor arkadaşlar. O zaman ben arkadaşlar direkt yetki atarken sayı da verebilirim. Nasıl olacak o? Şimdi öncelikle şöyle şurayı sıfırlayalım. Tüm yetkileri alalım bundan. Arkadaşlar change mode tüm yetkilerini ne yapıyorum? Alıyorum arkadaşlar. Tüm yetkilere eksi diyorum. Neyin? A, B, C, D'nin. Hemen ls -l yapıyorum. Ne yaptı arkadaşlar? Tüm yetkileri bakın burada aldı. Şimdi ben change mode diyorum arkadaşlar. Diyorum ki buna 761 olsun. 761. Hemen arkadaşlar 761 neydi bakalım. Bakın 761. Ben 4, 2 ve 1 rakamlarını kullanarak 7'yi nasıl elde edebilirim? Şu üçünü toplarım değil mi? Neydi bu? Birincisi read, write, x'ti değil mi arkadaşlar? O zaman üçünün toplamı yani read, write, x. Burası 7. 6'yı nasıl elde edebilirim arkadaşlar? 4 ile 2'nin toplamı. O zaman da read, write yetkisi var demektir bunda. Read, write. Şurası da 3 olsun hatta 1 olmasın 3 olsun. O da nedir? 1 ile 2'nin toplamı yani write ve x yetkisi olacak. Demek ki 763 yaparsam ben ne olacak arkadaşlar? User'ım R, W, X arkadaşlar others'ım R, W olmayacak. Burası X olacak. Diğer grupların others'larda arkadaşlar read'im eksi olacak. W ve X olacak arkadaşlar. Bakın ilkinde hepsi olacak. İkincisinde W eksik. Üçüncüsünde read eksik arkadaşlar. Hemen burayı siliyorum. Şuradan şurası 3 olsun.
Nereye veriyorum arkadaşlar? A, B, C, D. Verdiğimde ls-l dediğimde bakın ne oldu? Birine hepsini verdi. İkincisinde ne eksik arkadaşlar? X eksik. Üçüncüsünde de R eksik. 7 neydi bu? 763. 6 neydi arkadaşlar? Hemen tekrar yapalım. Bakın 763 neydi? Read'e ne veriyorduk? 4. W'ye ne veriyorduk? 2. X'e ne veriyorduk? 1. 7 neydi? Hepsi arkadaşlar. Hepsinin toplamı 7 yapar. 6 neydi arkadaşlar? 6. R ile W. R, W. Yani ikinci kullanıcım R, W olacak sadece. Buraya kadar. Üçüncü kullanım 3. 3, 3 neyin toplamı? 2 ile 1'in. Yani W ile X'in toplamı. Demek ki burası da W ve X olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yetki atamaları bu şekilde. Yani siz de bu evinizde kendi örneklerinizle daha da pekiştireceksinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde buluşmak dileğiyle iyi çalışmalar arkadaşlar.